Ey Rabbim, daraldık, sana geldik. Kırıldık, sana geldik. Yorulduk, sana geldik. Yıkıldık, dağıldık, savrulduk, yine sana geldik. Hiç geri çevirmedin, yeter kulum demedin. Biz istedik, sen verdin. Vurmadın yüzümüze günahlarımızı, namazsız, secdesiz sabahlarımızı, düştükçe düzelttin hatalarımızı, rahmetinle sardın yaralarımızı. Allah'ım, herkes bıraksa bile ne olur sen bırakma bizi. Rabbimiz sana layık kul, Habibin sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle cümlemizi. Allah'ım insanımızı imansız, semamızı bayraksız, neslimizi Kur'ansız, ordumuzu dermansız, yurdumuzu ezansız, ömrümüzü namazsız, milletimizi cumasız, bizleri vatansız bırakma Allah'ım. Allah'ım sana inanan